Evet, herkese merhabalar, günaydın. Tarihlerimiz 28 Ekim günlerden Cuma. Hem haftayı kapatmaya hazırlanıyoruz, hem ayı kapatmaya hazırlanıyoruz derken gayet önümüze yine bomba gibi bir Kasım ayıyla yeni aya artık hazırlıklarımızı tamamlamış bulunmaktayım. Evet, ne diyoruz, ne yapıyoruz? Şöyle bir toplaştık mı diye bakıyoruz. Kusura bakmayın, bugün biraz benim gecikmem oldu ama sorun bakalım niye oldu, istemeden oldu falan filan derken o yüzden biraz 11'de kaldık. Evet, herkese günaydın. Şöyle bakıyorum yorumlara. Bir kere de biz geç gelelim, Beste bizi beklesin diye. Erdem Bey, ben <laughs> bu yolunuzu gözlemlemişim. Şimdi bir taraftan da bir yorum gelmiş. Yine sessiz başla, yemin ederim abonelikten çıkarım diye. Vallahi Abdullah Bey, o kadar haklısınız ki ben bile kendi aboneliğimden <laughs> kendimi çıkarım. O yüzden artık kendimi affetmezdim sessiz başlasaydım. O da benim ne diyeyim artık, safinazlık diyorum ona. Öyle olsun. Evet, günaydın, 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 günaydın. Bitcoin düşünce Beste'nin de tansiyonu düşmüştür diye. Bulgaristan'a selamlar diye Sibel Hanım yazmış. Çok çok teşekkür ederim. Çok güzel yorumlar gelmiş. Vallahi sanki Bitcoin değil de ben yükselmişim gibi, bir popstar gibi hissettim şu anda kendimi. Çok çok teşekkür ederim. Süper üyelerimiz gelmiş. Süper yorumlar var. Michael Saylor da <laughs> buradaymış. Hi, I am Michael <laughs> Saylor, sorry. <laughs> Evet, bakıyoruz, başlıyoruz. Haydi bakalım. İlk olarak biliyorsunuz ki bugün 28 Ekim ama yarın sizlerle birlikte olamayacağız. Ama ben şimdiden sizlerin Cumhuriyet, hepimizin daha doğrusu Cumhuriyet Bayramı'nı da kutlamak istiyorum. Böyle özel bir günde kamerada olamayacağımız için şimdiden herkesin bayramını canı yürekten kutluyorum diyoruz. Öyleyse herkes toplandığına göre hemen başlayalım artık haberlere. Çünkü haberlerde gerçekten garip şeyler oluyor. Ha diyeceksiniz ki ne zaman normal bir şey oldu? Ben de en son ne zaman normal bir şey olduğunu hatırlamıyorum ama çok da hani çaktırmıyorum. Sanki hatırlıyormuşum gibi yapıyorum. Şimdi şöyle bir şey oldu. Bildiğiniz gibi Elon Musk 44 milyar dolara Twitter'ı önce seve seve, sonra biliyorsunuz ki Twitter Yönetim Kurulu toplandı. Tam Elon Musk'a dava açıyorlarken yine seve seve Twitter'ı almak zorunda kaldı.
O nedenle Elon Musk CEO'luk görevine, daha doğrusu Elon Musk sosyal medya patronu görevine geldi. İlk işi güvenlik bölümü, CEO'su hepsini kovmak, atmak oldu. O yüzden böyle bir gündemle karşımıza çıktı. Ha bu arada şöyle bir şey var. Elon Musk'ın da bu kovduğu kişilerden bir tanesi Elon Musk'ın hesabını askıya almıştı ve Trump'ın da hesabını kapatmıştı. Böyle bir durum söz konusu. Şimdi başlıyoruz. Şimdi botlar düşünsün demişler ama emin olun şu dünyada iki tane, yani şu genel bir iki tane terör kavramı var. Bunlardan bir tanesi Twitter'daki bot hesaplar ve takip satın alma. İkinci olarak ise şu 850 numaralar. Merhaba, internet kontratınızın sonuna gelmiştir diye başlayan. İnşallah orayı da biri alır da şu şeylere son bulur yani telefonlara. Şimdi geçiyorum bir taraftan da bugün cuma olduğu için daha rahat böyle şey yapıyorum. Happy Friday tarzı biraz daha kendimi biraz daha yani nasıl desem evimde gibi hissediyorum sizin karşınızda. O yüzden cuma günü böyle bir neşem var. Şimdi Japonya'da şöyle bir durum söz konusu oldu. Yeni enflasyonu teşvik, daha doğrusu enflasyondan zarar gören ekonomiyi teşvik planlaması için yaklaşık 200 milyar evet 199 milyar dolarlık bir paket başlatıldı. Burası Japonya'nın ulusal gazetesi. Ben bu pakette neler var neler yok diye baktığımda şehir gaz ücretlerinden telefon konuşmalarına kadar her şey indirim geliyor ve Japonya'da ekonomiyi destekleyici, genişleyici mali önlemler alındı desem aslında yalan olmaz. O yüzden Japonya'da şu anda aslında küçülme sarmalından çıkmak için böyle teşviklerin geldiğini görüyoruz. O yüzden bu da Japonya'da diğer ülkelerin aksine genişleyici bir politika izleyen mali politikalarda parantez içerisinde bir ülke oldu. Şimdi bakıyoruz bu sabah şöyle bir tablomuza. Burası Bitcoin, burası Ethereum ve bakıyoruz dün S&P'de hafif aşağı yönlü kapanışlar vardı. Nasdaq %2'ye yakın kapanış sergiledi. Meta'nın biliyorsunuz ki bilançosu çok çok kötü gelmişti ve bununla birlikte baktığımızda volatilite endeksinde bir artış yok ama dostlar alışverişte görsün işte ufak ufak yeşil barlar var. Dün Bitcoin'de 21 binlere kadar çıktık fakat burada tutunamayan Bitcoin 20 bin bölgesine gevşedi. Şimdi bir dakika duralım burada. 2 gün önce, dün ya da 2 gün önce 21 bine giderken hani Bitcoin yükselmeyecekti tarzında bazı yorumlar okumuştum. Dediğim gibi yükselmeyecekti. Dostlar alışverişte görsün yükseliş yaşayacaktı. Çünkü piyasada para yoktu. Gel gelelim ki yine bugün 20.500'ü kıramadık ve yine 20 binlerdeyiz. %2.25 aşağıdayız. Bakıyoruz üstüne üstlük dolardaki Bu kuvvetlenme azalmış. Hatta 2 ve 10 yıllıklardaki düşüş de iyice belirginleşmiş. Hatta 10 yıllık Amerikan tahvili de 4'ün aşağısına gerilemiş. O nedenle şu anda Bitcoin'de baskı var ve bu baskının da özellikle madencilerden kaynaklanabileceğini ya da kar realize edileceğini düşünüyorum. Bunun nedenini geleceğim çünkü bugünkü başlık gayet önemli. Şimdi bakıyorum taraftan da dolar Türk lirası 18.61'de, altın 1650 dolar olurken ham petrol 88 dolarda sürdürüyor. Ethereum ise 1500 doların hemen biraz aşağı gerisinde 1499 seviyesinden işlem görüyor. Toplam piyasa değerine geçtiğimizde bugün piyasanın toplam piyasa değeri ise 932 milyar dolar. Bu total 2 dediğimiz kavramda bütün piyasadan Bitcoin'i çıkarın, yani Ethereum ve geriye kalan altcoin'lerin de piyasa değeri de 546 milyar dolar olmuş. Bakıyorum benim gemlerde neler var diye. Root %2 artıyor. Onun dışında SIS %7 düşmüş. Maşallah bayağı da bugün kazançtayız yani. Sorma gitsin. Şimdi geliyorum bir taraftan da vadeli piyasaya. Evet, sesle alakalı bir sıkıntı yoktur bence diye düşünüyorum Hüseyin Bey. Evet, bu arada abone olun, abone olmayı unutmayın. Ticker'ımız da aşağıya geçsin. Şöyle dükkanımızın değil mi? <laughs> Işıltılı levhası açılsın. Şimdi başlıyoruz bir taraftan da vadeli piyasaya. Vadelilere geçtiğimizde bugün gördüğünüz gibi Fed'in daha doğrusu Fed toplantısına birkaç gün kala ayın ikisinde Fed gelecek biliyorsunuz. Burada ne oldu? Piyasalar biraz gerildi. Konu şu, Fed'in yüzde kaç hatta kaç baz puan arttıracağı değil. Konu Aralık ayındaki beklentilerin 75 baz puandan 50 baz puana gelmesi ve Fed'in artık yavaş yavaş durabileceğini söylemesi. Bir de dün ne oldu? Dün Avrupa Merkez Bankası da 75 baz puan faizleri arttırdı ve muhtemelen son 75 baz puanlık bir faiz arttırımıydı dün ECB'den gelen. Çünkü şurası gördüğünüz gibi. Çünkü şunu söyleyeyim sizlere. Burada Lagarde'ın öyle konuşmaları vardı ki burada artık durasyon, daha doğrusu durgunluktan değil, stagflasyondan bahsetti. Yani kalıcı enflasyon ve düşük büyüme. O yüzden artık merkez bankalarının faiz arttırmalarının sonuna mı yaklaşıyoruz mantığı var. Bu birkaç gün belki bizi bugünkü hareketler gibi ufak tefek aşağı baskılayabilir. Ama şunu söyleyeyim, faiz arttırımları yavaş yavaş bitmeye başlarsa ve enflasyon kalıcı olursa o zaman iki şey çıkar. Bir altın, ikincisinin ismini zaten siz biliyorsunuz. O yüzden şunu söylemek istiyorum. Bu zamana kadar enflasyondan koruma aracı olmamasının altın ve Bitcoin'in sebebi faizlerin artması ve bilançonun çok hızlı bir şekilde daraltılmaya başlanmasıydı. Panik halinde her şey bir anda oldu bittiye geldi. 25 ile başlayan Fed 2 ay sonra 75 arttırmaya başladı. O yüzden şunu söyleyeyim. Bitcoin'de veyahut da altında eğer stagflasyon gibi bir durum söz konusu olursa yukarı yönlü atmasına sebep olabilir. Çünkü ne olacak? İnsanların zaten yatırım iştahı düşecek ve bununla birlikte enflasyondan korunmaya geçecekler ve orada şunu düşecekler. Aa, bu dünyada altından daha sınırlı varlıklar var. 21 milyon adet üretim sınırlamasıyla olan Bitcoin var. O yüzden Bitcoin ve altın enflasyondan koruma aracı haline gelecek. Böyle bir durumda. Yani 2023'te kalıcı bir enflasyonun bekliyoruz ve aynı zamanda resesyonun da kendisini belli etmesi veya da durağanlığın kendisini belli etmesiyle merkez bankalarının faiz arttırmada bu kadar cüretkar olabileceğini düşünmüyoruz. Aynı zamanda dün biliyorsunuz ki Amerika'dan gayri safi yurt içi hasıla geldi. Yıllık bazda, daha doğrusu şöyle söyleyeyim size, yıllık bazda baktığımızda 5.3'ten beklentisine rağmen 4.1 geldiğini görüyoruz. Ve aynı zamanda çeyrekliğe geçtiğimizde ise yine geçen çeyrek 0.6 daralan Amerikan ekonomisi bu sene bu çeyrekte %2.6 ne olmuş oldu? Büyüme gerçekleştirmiş oldu. Dolayısıyla şu an için teknik resesyondan çıktık gibi gözükse de teknik resesyon değil, bizdeki önemli şey istihdam verileri, harcama verileri gibi veriler. Ki dün de zaten devam eden işsizlik başvuruları da çok çok da olumlu gelmedi. O yüzden Amerika'da böyle bir durum söz konusu oldu. Fakat bugün neler var diye baktığımızda bugün biliyorsunuz ki Türkiye'de 29 Ekim sebebiyle Arife, yani erken kapanış olacak ve Amerika'dan da PCE, yani çekirdek kişisel tüketim verileri enflasyonu gelecek. Bu da bayağı önemli bir veri olacak saat 15.30'da. Şimdi devam ediyorum. Peki bugün kripto para takvimimizde neler var diye. Osmo'nun Binance'te listelendiğini görüyoruz. Ben bu coin'i açıkçası zaman zaman takip ediyorum. Çünkü niye? Bazen buradaki neyi takip ediyorum? Fon hareketlerini takip ediyorum. O yüzden Osmo'nun da Binance'te listelenecek olması güzel, hatta olumlu diyebiliriz. Ve bununla birlikte hatta size şunu da göstermek istiyorum. Bunu özellikle aldım çünkü hiç duymamış olanlar olabilir aramızda. Şimdi bakın, bu coin'de özellikle kilitlenen Osmo'ya baktığımızda özellikle Binance'deki bu listelenme gelmesinin ardından sabit giden, stabil kalan bu Osmo staking'i ne olmuş? Bir anda artmaya başlamış. Dolayısıyla bu Osmo'nun Binance'te listelenmesi bir hype yaratacaktır. Ama geri dönüşünde tekrar bence değerlendirilebilir. O nedenle zaten gördüğünüz gibi 32-33 milyon dolarlık hacmi var. Ne olacak yani, hemen Geri döner ve orada da girilir. Şimdi bugün ayın 28'i. Ben ta geçen haftada benim bu yan tarafımda bir kara tahta var. Ajanda yazmaktansa o kara tahta yazmaktan daha çok hoşlanıyorum. Ve bugün geçen hafta aldığım bir not vardı. O da 28 Ekim'de Fidelity Yatırım Ethereum kurumsallar için Ethereum alım satımına başlayacak. Bugün ayın 28'i ve Fidelity'nin yapmış olduğu bir ankete de göre hani hem trading başlıyor hem de Fidelity'den bir anket çıkıyor. Hani kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla yani. Bizim bir anket var ama çocuklar yapmış. Bugün de biliyorsunuz ki Ethereum trading açılıyor kurumsallara. Görüyorsunuz bakın kurumsallar işte ne diyor? %74'ü dijital varlık satın almayı planlıyor diyerekten kurumsallar arasında bir hype ya da artık FOMO mu yaratıyor? Ne dersiniz deyin ama işlerini biliyorlar. O yüzden Fidelity'de bugün hazır kurumsallara Ethereum trading'e açarken bir de bir anket çıka gelmiş. Bu ankette de kurumsalların %74'ü dijital varlık satın almayı planlıyor. Peki en büyük buradaki kurumsalların ilgisini çeken coinler diye baktığımızda şöyle söyleyeyim sizlere, özellikle kurumsallar arasında Bitcoin, Ethereum, Cardano ve Solana. Şimdi Solana çok beğendiğim bir coin değildir benim. Birazdan size onun tekniğini getirdim bugün sizlere. Şunu söyleyelim. Bir taraftan da Ethereum burada çok fazla dikkat çekici. Çünkü niye? Ethereum biliyorsunuz ki merge'ın ardından ESG formatına, yani çevresel uyum formatına uygun hale gelmişti. Buradan da bir kurumsal yatırımcı da bekliyoruz. Şimdi devam ediyorum bir taraftan. Şöyle yorumlara da bakıyorum neler olacak diye. Bitcoin yükselse Doge uçacak diye Okan Bey'den bir yorum gelmiş. Bunu aslında dün ben yayınımın ilk açışında söyledim. Ne zaman böyle bir Bitcoin hareketlense, ne zaman piyasa böyle iyi haberler olsa hop bir taraftan Elon Musk çıkıyor ya Tesla bir şeyi durduruyor ya öyle oluyor ya böyle oluyor. Ama buradaki para ya kedi köpeğe gidiyor ya da Elon Musk zaten FUD haberi veriyor ve düşüyoruz. Dün de gelen bu haberler, yani Twitter'ın satın alması önümüzdeki hafta gerçekleşse piyasa ne kadar güzel, güzel gidiyor işte kardeşim yani. Bir hafta daha bekleyemedim diyesiniz falan geliyor. Şimdi garip bir şey oldu. Yine tabii ki de normal bir şey yok. O da şu: Huobi kendi native stablecoin'i olan HUSD'yi, yani HUSD'yi kendi listesinden çıkardı. Elinde ise Huobi USD olanlara da ne yapacak? Birebir takasla Tether vereceğini söyledi. Justin Sun biliyorsunuz aldıktan sonra Huobi'de bayağı bir değişim söz konusu oldu. Benim eski kurumum, çok da halen de sevdiğim, görüştüğüm insanlar ve hani şunu da bazen konuşuyoruz açıkçası. Yani gerçekten hem Twitter biliyorsunuz ki Elon Musk'a geçti, hem Huobi Justin Sun orada başına geçer gibi geçti falan neredeyse de. Ama bir değişim var. Burası da benim dikkatimi çekti. Şimdi Justin Sun'ın coinlerinden bir tanesi benim GEM tokenlar arasında. Hemen şunu da söyleyeyim. Yani olur da işte biz HUSD'yi çıkardık. İşte hani Allah büyük şuradaki Sun dese ki mesela bize ya şu Sun artık bizim yerel tokenımız olsun bir şey olsun falan dese bilin ki o gün Beste muhtemelen şey diyormuşum, kapatıyormuşum laptopu gidiyormuşum şimdi oluyormuş. Şimdi bir taraftan da Ripple'a geçiyorum hemen kısa kısa bunlara şey yapacağım. Ripple kendi XRP, Ripple şirketi kendi XRP varlıklarının ilk kez %50'nin altında olduğunu söyledi. Biliyorsunuz ki Ripple'da escrow cüzdanından her ay başı satar falan filan. Şimdi geliyorum asıl başlığa. Burası önemli. Şimdi burada Moldova enerji krizi nedeniyle kripto para madenciliğini yasakladı. Şimdi diyeceksiniz ki ya Moldova kim? Ya böyle madenciler gittiğinde tabii ki de madencinin Miami'de işi yok. Ne bileyim Saint-Tropez'de işi yok. Ne yapacak? Adam gidecek kuracak işte oraya bir tane derme çatma ya da bir şey işte neydi o ismi aklıma gelmedi metal şeylerden. Yanına enerji trafosunu getirecek. Madenci madenciliğini yapacak. Ama şöyle bir durum var. Bu sene özellikle bakın dün Lagarde'ın konuşmalarında stagflasyon, belirgin duranlaşma, bunun gibi birçok ekonomiye dair çok olumsuz bir senaryo karşılaştık. Ve en önemli senaryo ise enerji kıtlığı ve Rusya'nın Rusya ile aralarındaki ambargo ve Ukrayna tarafı yüzünden çıkan gerginlikler. O yüzden burada sanki Avrupa kademeli elektrik kesintilerine gidebilir. İşte üretimi çevre coğrafyalara yaygınlaştırabilir. Bu dönem içerisinde tabii ki de siyasiler de oy kaybı yaşamamak için ne yapması gerekiyor? Elektriği hane halkına vermesi gerekiyor. Ama üretim de olması gerekiyor. O yüzden mesela night shift yapar, üretim gece olur, gündüz hane halkı olur falan filan böyle bir sürü şey var. Ama konu şu, konu Moldova burada bizim aslında bir çoban yıldızımız olabilir. Çünkü Avrupa her an madencilere yasak getirebilir, Bitcoin madencilerine. Nedeni ise elektrik tüketimi ve Avrupa'nın bu sene bu durgun ekonomide neydi? Enerji kısıtlamasına gitmesi ve madencileri yasaklaması. O yüzden bu çok çok olağan bir durum. Bizim kötü senaryomuz içerisinde olan bir durum. Ama şimdilik tabii daha bir fol fos yok demeyeceğim aslında. Biraz konuşulmaya başlandı bu Avrupa Parlamentosu'nda. Ama önümüzdeki günlerde kış şöyle yani Kasım ayında böyle bir madenci yasağı gelme ihtimali var. Bunu da aklımızın bir köşesinde bulunduralım. Ha bu arada buldum konteyner. Demin söyleyemedim şeyin ismi. Şimdi başlıyorum Bitcoin'le. Zaten artık Bitcoin'de şöyle bir şey yapalım. Bir dakika.
Evet. Şimdi bakın Bitcoin'de 20.500'ü kıramadık. Yani bir türlü üstüne oturamadık. Gitmiş olduğumuz noktada ne oldu? Fibo %61.8'lik dilime denk geldik. 21.000 seviyesinde. Bunları da dün söylemiştim. Bugün belki kaçıran vardır. Özellikle bizde biliyorsunuz ki bu kanalda işte süper teşekkür, süper yorum, süper üye, katıl butonları aktif hale geldi. Ve ben de şunu yapmaya karar verdim. Katıl butonunu açtım. 3'e böldüm. Ripple, Ethereum, Bitcoin diye. Bitcoin grubu eğitim de alacak her hafta. O yüzden bu tarz eğitimlerde önümüzdeki süreçte bu kanalda artık başlıyor. Sadece benim programlamama kaldı. O yüzden katıl üyelerine de böyle bir ben de zamandan biraz feragat ederek haftanın belirli günleri webinar ve eğitimler yapmaya karar verdim. Şimdi geçiyorum bir taraftan da Bitcoin'le. Bitcoin'de burada şimdi geldiğimiz noktada 20.000 seviyesindeyiz ama buranın hemen aşağısına iniyormuş gibi gelen bir durum söz konusu. Ve gördüğünüz gibi burada Bitcoin alçalan tepeler, sabit kalan alt band derken burası bir üçgen formasyonuna döndü. Alçalan üçgen formasyonuna döndü ve bu üçgenin hedefi bize %2.70 diyor. %2.70 aşağıya geldiğinde burası 19.920'ler yapıyor. Peki neresi burası? Fibo 38 dilimine denk gelen 19.930 bölgesine denk geliyor. Öyleyse burada özellikle Bitcoin'de 19.900'lere kadar biraz daha gevşeme olabilir. Ancak olumsuz bir haber şimdilik bulunmadığı için ben açıkçası burada hani 19.200 gerisi stop loss'u gider, en azından bir deneme yaparım. Nereye kadar? 20.500'e, 20.450'ye kadar. Bitcoin'deki hikayede muhtemelen kısa vadeli böyle olacak. Şimdi geçiyoruz Ethereum'a. Ethereum gördüğünüz gibi, bir dakika şöyle bir ünlü alalım. Tamam. Burada gördüğünüz gibi Ethereum'da 1 Nisan'dan itibaren var olan alçalan trendini kırmaya başladı. Ancak şöyle bir şey oldu. Şöyle bir şey oldu. Burada geri çekilmelerde, şimdi ben bunu zaman zaman söylüyorum. Burada trendin kırılıp eğer fiyat yukarı çıkıyorsa, geri dönüyorsa, rebound yapıyorsa pullback, aşağıda kırdığı yere tekrar gelip yine bir rebound yapıyorsa bunun adı throwback'tir. Şimdi geldiğimiz noktada Ethereum ise burada throwback yapma hazırlıklarında. Muhtemelen burası 1465, 1480 şu bölge aralığına bir dokunmak isteyebilir. Eğer o bölgeye dokunup tekrardan kırmazsa ki aşağısı stop loss mutlaka almalı. Muhtemelen buradan yeniden bir toparlanmayla çıkış sağlanabilir. Ama tabii buraya tekrar geri gelecek, burayı görecek diye kesin diyemiyorum. O yüzden böyle durumlarda, yaklaşan durumlarda en iyi şey paçalı alımlarla Paçal derken parçalı alımlarla demek aslında o. Parçalı alımlarla maliyeti düşürmek ve böyle bir stop loss'lu strateji izlemek. Şimdi geçiyorum bir taraftan da stop loss'la birlikte. Burada stop loss'la birlikte özellikle ne var? Pardon, stop loss demişim. Sol'le birlikte ne var? Bir taraftan yoruma gittim. Doğan Bey RSR ile ilgili hala hedefiniz geçerli mi demiş. Kendisi süper üye sanırım. Bir de RSR'ye bakarız, tamamdır. Şimdi bakıyoruz Solana'ya. Solana için burada bir miktar bakın kitlenme, yani kitlik konusunda ufak da olsa bir hareketlenme var. Ve bu hareketlenme konusunda şimdi şöyle bir şey oldu. Staking'de ufak ufak sol kitlenmeleri başladı. Ben normalde solü çok seven bir insan değilim ama böyle bir şey varsa sizi de bilgilendirmek isterim. Geri çekilmeli, şu anda bir geri çekilmedeyiz ve geri çekilmede biraz biraz bakın önceki günlerde hareketlenen bir işlem hacmi geldi. Fakat sol için burada özellikle bulunduğumuz 29.75 seviyeleri destek olarak görünüyor. Ama dediğim gibi ben Solana önermiyorum. Solana'ya da gelene kadar da 30 tane kripto para var açıkçası diyorum. Şimdi bir taraftan da Kava'ya geçiyorum. Kava önceki gün Liquid Staking programı ana ağını aktif hale getirdi ve Liquid Staking programı, kilitleme programı açtı. Ve bu nedenle de sistemde özellikle Kava birikimi, işte Kava'nın biraz daha normalize olmuş şeklini görebiliriz. Ve şu anda günlük periyoda geçiyorum şimdi. Gördüğünüz gibi alçalan trendin etkisinde halen daha kurtulamayan bir Kava var. Fakat burada özellikle gördüğünüz gibi şu iki bant aralığının, şöyle yapalım, tamam. Bu iki bant aralığının 1.39 ve 1.57 arasında bayağı gitli gelli bir trend halinde yatay seyir izlediğini görüyoruz. Ve Kava için şunu söyleyeyim. Bakın ne zaman şu noktalara değse, yani 1, şunu kırmızı belirtelim, tamam. Şurası 1, 2, 3, 4, 5 falan filan. Neyse şu gitsin. Gördüğünüz gibi ne zaman Kava'da şöyle bir tutunma gelse sürekli aynı bölgeden biz sürekli rebound alacak bir alış hacmi yaratıyoruz. Ve Kava'da şu anda 1.46'da, benim buradaki desteğim de 1.43 ara destek olmak üzere 1.39, 43, 1.35, pardon 1.40 civarı Kava için alımların geldiği bir bant haline gelmiş. Kuvvetli bir destek haline gelmiş. O yüzden Kava'da özellikle şöyle yapmayı planlıyorum. Ben buraya bir tane yatay çizgi atıp buraya bir alarm kurmak istiyorum. Kesişme değil, özellikle Ya da kesişme diyelim hadi ya, tamam. Kesişme gelsin. Ben buraya bir tane alarm kuruyorum. Ve bu alarmla birlikte Kava için ben muhtemelen buralardan bir alış deneyebilirim. Şimdi bir taraftan da bakıyoruz. Bugün size optimizmi aldım. Çünkü aynı staking hareketleri optimizmde de var. Solana'yı çok önermeyebilirim ama optimizmde buralara bakabilirim. Ve optimizm için şöyle bir konuşmak gerekirse saatlik periyotta aynı birebir bir görüntü aşağı doğru bir geri çekilme görüntüsü görüyoruz ve geri çekilmede en yakın desteği de %9'larda falan bulunuyor. O yüzden optimizm için 1.07'yi kırıp kırmamasına bakacağız alış için ama şunu da söyleyeyim. 4 saatliğe geliyorum tekrardan. Bakın kırılan bir alçalan trendimiz söz konusu ve bu alçalan trendin kırılmasıyla da birlikte bir türlü kendisine güzel bir düzeltme yapamamıştı. Şimdi ise bir miktar geriledi. O nedenle ben burada her ne kadar dik olsa da kullanmaktan çekinmiyorum falan. Kullanmayı seviyorum bu şekilde. Çünkü parabolik ve dik eğimli trendler benim hoşuma gidiyor. Ve şöyle söyleyeyim. Buradaki gördüğünüz gibi kaç yüzde 54 derecelik bir açıyla bir trend yapmış ve bu trendde özellikle 1.02'nin de destek olduğunu görüyoruz. Yani diyor ki bana optimizm, ben diyor 1.02'de bir desteğim var diyor. İlk destek bulduğu 4 saatlik mumda bir önceki 4 saat olmuş ve burası 1.03'ten gelmiş. Saatlik periyoda da baktığımızda yavaş yavaş hacim daralması var ama şurayı koruduğumuz için, yani 1.03'ün üzerindeki seyri koruduğumuz için optimizmde de böyle bir kısa vadeli bir alsat sanki yapılabilir gibi duruyor. Bir de süper üyelerimizden Doğan Bey'in bir sorusu vardı. O yüzden ben kendisine hem teşekkür ediyorum süper üyeliği için hem de sorusunu yanıtlamak isterim. Dün de RSR'de böyle bir biliyorsunuz ki analiz yapmıştık. Son olarak bir de RSR'ye bakalım. Şimdi burada RSR konusunda bakın dün de çizdiğim şu bölge benim destek olarak aldığım bir bölgeydi. Ve bir 57-60 bölgesinden tutunan bir RSR var. Özellikle ödeme devlerinin devreye girmesi, işte Western Union, PayPal, Mastercard bunlar gibi ödeme şirketleri devreye girdiğinde RSR'de biliyorsunuz ki Mastercard'ın küçük kayınçosu. <laughs> O yüzden RSR'de de böyle hareketler olabiliyor bu tarz haberler geldiğinde ve haberler geldiğinde burada özellikle RSR'de de yine hareketlenmeler oluyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Buradaki alt desteğe tutunuyoruz. 57-20 seviyesi. Evet, burada özellikle 57-20 tutunduğu müddetçe diyoruz ki buralarda biliyorsunuz ki stop loss'umuzu dün belirlemiştik. Burada kanalın üst bandına gelebilir diyoruz. Fakat dikkat edin, bu tarz kanal hedeflerinde kanal eğimi olduğu için gün geçtikçe tam iz düşümüne bakacaksınız. Yani dün biz burada hesaplarken buraya geliyordu. Bugünkü iz düşümüne baktığımızda muhtemelen 95.55, Ve burasının iz düşümü 90'lı bölgelere denk geliyor. O yüzden RSR'de burada 57.20'den alışlar iz düşümdeki bu kanal hedefine denk gelecektir diyebiliriz. Evet, Birol Bey hoş geldiniz. Çok severim kendisini. Çok çok teşekkür ediyorum. Bugünlük benden bu kadar. Umuyoruz ki güzel bir yayın olmuştur ve bu yayında da sizlere olabildiği kadar katkı sunmaya da elimden geldiği sefer çalıştım. Evet, herkese çok teşekkür ediyorum. Yarın için tekrar ve tekrar söylemek istiyorum. Herkesin Cumhuriyet Bayramı'nı canı içten gönülden kutluyorum. Bu bayram hepimizin nice 100. yıllara Cumhuriyetimiz için diyorum. Önümüzdeki sene tabii için olacak ama ben şimdiden dileklerimi belirteyim. Evet, kendinize çok iyi bakın. Yarın değil, pazartesi tekrar görüşmek dileğiyle. Herkese tekrardan yarın için iyi bayramlar diliyorum. Hoşçakalın.